Sevgili gençler, yeniden merhaba. Dilerseniz bugünkü bilgimize göz atalım. Arkasından sorumuzu cevaplandıralım. Atmosfer azotunun bağlanması, yani diğer adıyla azot fiksasyonu, yalnızca prokaryotik hücre yapısına sahip canlılar tarafından gerçekleştirilebilir. Karasal ekosistemlerde azot bağlanması toprakta serbest yaşayan bakteriler, azot bağlayıcı özellikteki bakteriler ya da baklagil köklerinde onlarla birlikte simbiyotik, daha özelinde ise mutualist yaşam süren Rhizobium cinsi bakterilerle gerçekleşirken su ekosistemlerinin en önemli azot bağlayıcıları siyanobakterilerdir bilgisi bizimle paylaşılmış. Sorumuza göz atalım. Doğadaki azot döngüsünün bazı basamakları aşağıda verilmiştir denmiş. Bu olayların hangi sırayla gerçekleşmesi havadaki azotun canlı yapısına katılıp tekrar havaya dönmesini sağlar sorusu bize yöneltilmiş. Dilerseniz öncüllerde verilen süreçlere bakalım arkadaşlar. Saprofit bakterilerin amonyak oluşturması demiş. Saprofit bakterilerin amonyak oluşturabilmesi için toprakta organik atıkların bulunması gerekecektir. Denitrifikasyon bakterilerinin faaliyeti denmiş. Denitrifikasyon toprakta bulunan azot tuzlarının arkadaşlar oksijensiz solunum süreçleriyle moleküler azot şeklinde doğaya verilmesidir. Yani bu süreç son aşamada gerçekleşmelidir. Baklagil kök yumrucuklarındaki simbiyotik bakterilerin faaliyeti denmiş. Yani burada bahsettiğimiz rizobium bakterilerinden bahsedilmiş. Bu süreçte sevgili arkadaşlar havadaki azotun canlı yapısına katılması ile ilgili 3 numaralı süreç öncelikli olarak gerçekleşmelidir. Havadaki azot gazı toprağa bağlanmalı. Daha sonra baklagil bitkisinin fotosentezinde kullanılmak suretiyle bitkinin yapısına dahil edilmelidir. Arkasından ilgili bitkinin toprağa düşmesi, ölmesi neticesinde saprofit faaliyeti yani ayrıştırıcı faaliyeti gerçekleşmeli. Daha sonrasında ise topraktaki azot tuzlarının oksijensiz solunumla moleküler azot şeklinde havaya verilmesi sağlanmalıdır. Yani burada denitrifikasyon süreci gözlenmelidir. İlgili sorunun doğru cevabı 3, 1, 2 şeklinde verilen D seçeneği olmalıdır.